Herkese merhaba, ben Serkan Duran. Bu videomda sizlere 365 tarafında, Microsoft 365 tarafında kullanıcılar üzerine nasıl alias name eklediğimizi, yani takma ad eklediğimizi göstereceğim. Bu takma adlar bizim işimize neden yarar? Şöyle bahsedeyim. Hemen 365 tarafına geliyorum. Admin paneline geldim. Burada benim user'larım bulunuyor. Mesela şöyle örnek vereyim. Benim Alex Wilbur kullanıcım bulunuyor. Burada Alex Wilbur kullanıcısının mailini AlexW olarak ayarlamışız. alexw@vdmps.onmicrosoft.com. Burada biz kullanıcıya takma ad eklersek, yani AlexW değil de mesela al.w olarak daha da kısaltabiliriz veya mesela kullanıcı external bir kullanıcı ile Outlook tarafından mailleşiyorsa kullanıcının birden fazla alias yani takma adı olabilir. Bu şekilde kullanıcıya da sadece alexw@vdmps.onmicrosoft.com değil, al. Veya alw@vdmps.onmicrosoft.com şeklinde de mail gönderebilir. Hemen bunu nasıl yapılandırdığımızı göstereyim. Active User tarafına geldim. Alex Wilbur kısmına geliyorum. Kullanıcının sağ tarafta açılan pencerede kimlik bilgilerinin üzerinde aliases kısmı var. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Manage Username and Email diyorum. Gördüğünüz gibi primary email adresi bu şekilde kullanıcının. Biz buraya bir tane alias ekleyeceğiz. Örnek olarak al.w diyelim. al.w@vdmps.onmicrosoft.com dedim. Ya da bunu şöyle yapalım. ALW olsun direkt. Nokta koymayalım. Add dedim. Gördüğünüz gibi benim alias name'im eklenmiş oldu. Save change dedim. Change saved successfully dedi. Gördüğünüz gibi değişiklikler başarılı bir şekilde kaydedildi. Şimdi aslında benim Outlook tarafım şu anda olmadığı için herhangi bir deneme yapamayacağım. Ama tabii ki siz benim bu yaptığım işlemin aynısını yaparsanız rahatlıkla ALW yani sizin belirleyeceğiniz mail adresine alias name üzerinden mail atma işlemini sağlayabilirsiniz. Yani işlemler bu şekilde, bu kadar basit. Veya farklı bir kullanıcı üzerinden de bahsetmek istiyorum size. Uzun isimli bir kullanıcım var mı ona bakalım. Lydia Holway var mesela, ona bakalım. Onu şöyle yapabiliriz. Tabii gördüğünüz gibi kullanıcının bu ismi biraz daha değişik gibi. Yani aslında değişik derken uzun olarak görünüyor biraz. Bunu biraz daha kısaltıp farklı kullanıcılara bildirebiliriz mesela. İşte Lydia kullanıcısının mesela dışarıda çalıştığı firmada müşterisiyle mailleştiğini farz edersek şöyle yapalım. Aliases kısmına geldim.
Lydia nokta hall diyelim mesela. Kullanıcıya alias'ı eklediğimde add dedim. Gördüğünüz gibi lydia.hall olarak eklenmiş oldu. Save change dedim. Bu şekilde kullanıcının alias name'i eklenmiş oldu. Burada şu şekilde bahsedeyim aslında size. Benim sadece şu anda 365 tarafı bulunduğu için tabii ki de ben buradan gelip Active User üzerinden aliases kısmından ekleme sağlayabiliyorum. Bu şu şekilde de olabilirdi. Tabii ki kuruluş ortamlarında değişiklik gösterebilir. Hibrit bir çalışma modeliniz varsa, hibrit bir çalışma mimariniz buluyorsa, yani hibrit kastım şu şekilde. Lokal tarafınızda Active Directory hizmeti bulunabilir. Azure tarafında Active Directory hizmeti bulunabilir. Maillerinizi 365 tarafında tutuyorsunuzdur. Bu gibi bir mimariniz bulunuyorsa bu işlemi 365 tarafından tabii ki de yapmanız mantıklı değil. 365 tarafın yani lokal tarafta Active Directory hizmetiniz Azure Active Directory tarafına senkronize ile çalışıyorsa bu şekilde gidip lokal Active Directory tarafından yanlış hatırlamıyorsam alias name olarak bir attribute bulunuyordu kullanıcı üzerinde. Oraya gidip şu şekilde göstereyim. Notepad diyorum. Küçük SMTP iki nokta üst üste mesela Alex Wilbur dedik. ALV dedim. @vdnps.onmicrosoft.com olarak güncellerseniz bu şekilde alias name'i eklenmiş oluyor. Burada şöyle bir durum daha var. Local Active Directory tarafından bu işlemi yaparsanız alias name olarak eklemiş olursunuz. Ama bunun tam tersi şu şekilde yaparsanız eklediğiniz alias name SMTP'yi büyük yazarsınız. Eklediğiniz alias name primary olarak güncellenmiş olur. Kullanıcının mail adresinden örnek vereyim. Mail adresi ALV olur. Yani eski maili nasıldı? alw@vdnps.microsoft.com yerine alv@vdnps'e bırakır. Yani bu şekilde tabii ki ihtiyaç olur mu? İhtiyaç olabilir. İhtiyaç doğrultusunda bu şekilde sizlere bahsettiğim gibi işlemleri sağlarsanız kullanıcılara alias name'i eklemiş olursunuz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.